Şöyle bir içimize dönelim. Çok uzun bir çalışma olmayacak. Kendimizi suçlu hissettiğimizde, acaba sorun ben mi de diye bulduğumuzda, ben öncelikle şöyle yapıyorum. İnsan sorun bende dediğinde bunun bedende bir yansıs-, yansıması oluyor. Bedenimizin bir yerinde bu eski bir hikayeyle kay-, kaydedilmiş eski bir hikayeyle örtüşen bir etki sayesinde açığa çıkıyor. Ve bu bedenimizin hala bir yerlerinde dolaşıyor. Genellikle şuralarımızda oluyor. Mesela düşünün, hala burada duran bir şey var mı? Yani böyle bir şey hissettiğinizde, sorun bende diye hissettiğinizde, kendinizle olan sevginizi, e, suçlama nedeniyle kesintiye uğrattığınız herhangi bir anı düşünün. Bedeninizde mutlaka bir etki, bir yer bulacaksınız. O bulduğunuz zaman o yeri, bu karnınız olabilir, e, midenizle karın arasındaki no, e, ara bölge olabilir. Öncelikle oradaki kaydı trigger ediyorum ben. Çünkü orada bir kayıt var demektir. Özellikle çak-, çakra merkezlerinde bu kayıtlar çok daha aktif olarak var. Şurada boğaz bölgesi, navel, na-, e, solar plexus bölgesi, bu bölgeler. En çok etkilenen bölgeler. <clears throat> Ve ben bunlara öncelikle bir baskı yapıyorum. Ufak ufak hani tapping'de yapıyoruz ya E F T'de, bunun gibi. Ve farkındalığıma çıkartıyorum onu. Ve orada bakıyorum kendimi ne kadar suçladım. Ne yaptım? Nasıl hissettim mesela? Tam onu hissettiğimde belki karnımda bir şey oldu. Oraya vuruyorum ufak ufak. Farkındalığımı güçlendiriyorum. Bedenimle çünkü bağlantı kuruyorum. Farkındalığa giden yolda hani mindfulness'ın ilk basamağı hep bedenle bu iletişimi yükseltmektir. Beden ilk kapı çünkü. Ondan sonra zihin geliyor. Ve şimdi bir bakalım, nefesler alalım derin. Belki son zamanlarda yaşamış olduğunuz bir şey olabilir. Gözlerimi ben kapatmayacağım ama siz kapatın. Çünkü hala gelip gidenler var. Onları almam gerekiyor.
Biraz bedeninizi tarayın. Hemen kısa bir köklenme çalışması biliyorsunuz yapıyoruz hep. Ne yapıyoruz? Kuyruk sokumundan, yerle temas ettiğimiz yerlerden, bölgelerden hissiyatımızı yükselterek aşağıya doğru, toprağın altına doğru inen köklerimizi hayal ediyoruz. Ve o köklerle dünya ile olan bağlantımızı önce güçlendirdikten sonra bedenimize yönleniyoruz. Ve şimdi kendinizi suçladığınız, sorumlu olarak kendinizi gördüğünüz bir anıya gidin. Belki kısa zaman önce olmuş bir şey olabilir bu. Fark etmez çünkü hepsi üst üste duruyor zaten. Belki tüm üst bezinizde bir etki olabilir şu anda. Köprücük kemiklerinin tam ortadaki boşlukta ve köprücük kemiklerine ufak ufak baskılar yapabilirsiniz. Ve kendinizi orada görün. Kendinizi suçladığınız, sorumlu olarak kendinizi gördüğünüz o ana gidin ve orada kendinize bakın. Üçüncü gözünüze odaklanın ve üçüncü gözünüzde kendinizi görmeye başlayın. Ve oradaki o kendini suçlayan kişiye bakın. Kendini suçlayan kendinize bakın. Duruşu nasıl? Yüz ifadesi nasıl? Ve yaklaşın ona şimdi. Ve ona sarılın. Eğer bunu hissedemiyorsanız ya da eğer bu imgeleme size zor geliyorsa şu an kendinize sarılın. Omuzlarınızdan tutun kendinizi. Sıkı sıkı sarılın. Ve deyin ki her ne yapmış olursan ol, seni kabul ediyorum. Her ne yapmış olursan ol, seni seviyorum. Seni tam olduğun gibi tüm yaptıklarınla birlikte kabul ediyorum.
Ne yapmış olursan ol, ne kadar yanlış veya hata yapmış olursan ol, seni ben kabul ediyorum. Hissedin kendinizle olan bu bağlantınızı yeniden kurun. O suçlayıcı benliği aradan bir çıkartalım. Ve ona şunu söyleyin: yaptığın her şey yapman gerektiği içindi. Bazen yanlış yapmak da gerekiyor çünkü. Doğrusunu bulabilmek ya da doğruyu gördüğümüzde tanıyabilmek için bu yanlışı yapmak gerekiyordu. Ama ben yine de hep seni seçiyorum. Hissedin şimdi o suçlanmış olan benliği ve onun hissiyatını bedeninizde belki bir yerlerde görebilirsiniz. Eğer varsa öyle bir yer, o yere nefeslerinizi yönlendirin. Her nefes alışverişinizde nefesinizin bir enerji topu gibi o, o bölgeye gittiğini ve orayı şifalandırdığını imgeleyin. Ve o eski suçlanma duygularının kaynağı olan, kayıtlı olduğu yerleri nefeslerinizle yavaş yavaş şifalandırın. Olabildiğince sakin, olabildiğince telaşsız, yavaş nefesler alıp verin. Şimdi yine orada göre, kendinize doğru bakın. Yüz ifadesinde bir değişiklik oldu mu onu görün. Ve ona şöyle söyleyin: her ne yapmış olursan ol, sevgiyi aramak için yaptın. Sevgiyi hissetmek için yaptın.
Derin nefesler alıp verin. Ve onun hissiyatınızı, hissiyatını bedeninizde hissetmeye çalışın. Hala daha kasılma, bir karıncalanma, bir ezilme, acı hissettiğiniz bir yer varsa nefeslerinizi yönlendirerek şifalandırın. Ve ona söyleyin, ne yapmış olursan ol, sevgiyi ve güveni aradığın için yaptığını ben biliyorum. Senin masum olduğunu ben biliyorum. Ve ona hatırlatalım, sen zaten sevgiden yapıldın. Senin tüm hücrelerin sevgiden yapıldı. Zaten sevginin kendisi olduğunu hatırlatın ona. Bu hatırlamayla beraber bütün hücrelerden yayılan rahatlamayı hissedin. Zaten yapılmış olduğumuz bir şeyi hala dışarıda aramanın ne kadar gereksiz olduğunu hatırlayın. Ve yaptığımız her şeyle aslında sevgiyi yaymak, yaymakta olduğumuzu hatırlayın. Ve ona şöyle söyleyin. Her ne yapmış olursan ol, bu seni yaşam amacına götürecek olan yolda güçlendirecek olan deneyimdi. Belki yine sarılmaya ihtiyacı olabilir bu benliğinizin. Biraz daha sarılın ona. Kendinize sarılarak bunu yapabilirsiniz. Ve kendinize hatırlatın. Ben sevginin kendisiyim. Ben sevgiden yapıldım.
Kendimi olduğum halimle kabul ediyorum. İçimde yarattığım tüm bu benlikleri, tüm, tüm bu egosal bilinçsizlikleri, her şeyi ben yarattım. Ve böylece kendimi kabul ediyorum. Tüm hatalarımla, yaptığım tüm yanlışlarımla kendimi kabul ediyorum. Ve şimdi derin nefeslerle birlikte içsel gözünüzde yine kendinize bir aynada bakıyor olduğunuzu görün. Kendinize gülümseyin ve ona seni seviyorum deyin. Sen önemlisin deyin. Ve bu dünyada senden daha önemli hiçbir şey yok. Bunu söyleyin. Senden daha önemli hiçbir kimse ve hiçbir şey yok. Çünkü sen olmadığında hiçbir şeyin önemi yok. Ve o gülümsemeyi kalbinize alın şimdi. Kalbinizi hissedin, ellerinizi kalp merkezinize koyun. Kalbinizdeki rahatlamayı hissedin. Ve bu rahatlamanın verdiği huzuru ve mutluluğu hissedin. İşte bu bizim gerçek halimiz, bu bizim varoluşumuzun özü. Öz halimiz olan her şeyi olduğu gibi izleyen, olduğu gibi kabul eden hal. Ve kendi içinizden tekrarlayın. Ben sevgiyi hak ediyorum.
İyi yaşayayım. Güvende yaşayayım. Kolaylıkla yaşayayım. Güvende ve mutlu yaşayayım. Derin bir nefes alıp yavaşça gözlerimizi açtıktan sonra etrafımıza şöyle bir bakalım, ilk defa görüyormuşuz gibi. Yeni bir realitedeyiz. Artık sevginin kendisi olduğumuzu hatırladığımız. Belki bazılarınızın içinde şöyle bir soru yükseldi. Ben sevgiyi hak ediyorsam o zaman nasıl ben sevgi oluyorum? Evet, çok güzel. Böyle bir soru yükseldiyse güzel. Çünkü buna bir anda sıçramamız bazen mümkün olmayabilir. İçimizde böyle bir ara mekanizma yarattık. Evet, sevgiyi hak ediyorum diyen bir taraf. O taraf sevgi olduğunu hatırlamaya gidecek olan bir aslında ara, nasıl söyleyeyim, otomat diyelim ona. Çünkü bir tarafımız buna inanmıyor ya, hani inanmayan bir taraf, el, yani çok cüzi de olsa var. Hani diyoruz ya sevgiden yaratıldık da hani sevgi ne bilmeyen taraf bunu soruyor. O sorabilir ama bir süre sonra özbenlik, çünkü bu bilince geldiğimizde bize cevaplar vermeye başlar. Ve o cevapların içinde bulacağız aslında sevginin ne olduğunu gerçekte. Ama önce bizim hücrelerimizi bu bilgiye açmamız gerekiyor.